Merhaba sevgili hanımlar, Elif'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yüz havlusu dediğimiz büyük havlunun e, dağlarını nasıl yerleştirdiğimi göstermeye çalışacağım sevgili arkadaşlar. Öncelikle havlunuzun e, yapacağınız kısma e, zürafamızı güzelce gidiyoruz sevgili hanımlar. Sonrasında yapacağınız modele karar veriyorsunuz. Yani hangi dağ modelini yapacaksanız ona karar veriyorsunuz. Ee, ve onu uygulamaya başlıyorsunuz en köşeye. Ee, bu neden önemli? Çünkü biz alt sayımızı ona göre e, hesaplayacağız ve ona göre ayarlamasını yapacağız. Kenarlarını e, ve ne kadar yer kapladığını anlayabilmek için. Bu modeli bir önceki videomda anlatmıştım. İsteyenler oradan modelin yapılışını e, izleyebilir ve uygulayabilirler sevgili hanımlar. Modelimin en alt zürafa sayısı yirmi bir. yirmi bir zürafa ile dağ yapımına başladım ve bu şekilde dağımı oluşturdum. Öncelikle yani birinci olarak bir kenara, direkt ikinci olarak da hemen karşı kenara modelimi uyguluyorum arkadaşlar. Şöyle katlıyorum. Hemen şöyle eşleştiriyorum. bir ve iki dağımı yaptıktan sonra hemen diğer ayarlamama geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın eşleştirdim. İki kenarı da birbirine eşleştirdikten sonra geliyorum buraya arkadaşlar. Alt sayım burada devreye giriyor. Özellikle yirmi bir dedik arkadaşlar. Hemen en ortadaki şöyle netleştireyim. Hemen en ortadaki sayıyı şöyle çekeceğim daha net olması adına sizler için. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle geldiğim zaman şurada bakın e, ortadaki zürafayı buluyorum ve ondan itibaren sayıyorum arkadaşlar. yirmi bir demiştim. on bu tarafta, on da bu tarafta kalacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. onuncu zürafam burası oluyor. Evet, hemen buradan ipimi takacağım. Şöyle. Netlikte bir sıkıntı yaşıyorum. Şöyle ipime, e, iğneme taktıktan sonra daha net göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle ikiye katladım. Hemen noktayı buluyorum, orta noktayı ve saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Buradan başlayarak arkadaşlar Evet. Buradan başlayarak yirmi bir tane zürafamı yapacağım. Hemen düğümümü atacağım. Yerimi kaybetmemek adına hemen işaretledikten sonra düğümümüzü atalım. Evet. yirmi bir zürafa ile başlayacağım ve dağ modelimi buraya uygulayacağım arkadaşlar. Evet sevgili hanımlar, en ortadaki dağ modelimizi de yerleştirdik. Yalnız söylemeyi unuttuğum bir şey var. Dikkat etmeniz gereken bir şey var. Dağı yaptıktan sonra küçük kenardaki küçük dağları yapıyoruz. Dikkat edin. E, hepsinin şu gidiş yönleri aynı tarafı olsun arkadaşlar. Bazen karıştırılabiliyor. E, o yönlere de dikkat ederseniz sizin için çok güzel olur. Çünkü biri bir tarafa, diğeri başka tarafa bakarsa o zaman hiç de hoş bir görüntü olmaz. Evet, şimdi ikinci adımda tamamladık. Üçüncü adıma geçiyoruz. Yani bu ortaya dağımızı ayarlıyoruz. Nasıl ayarlıyoruz? Aynen ortada yaptığımız gibi en ortadaki, şöyle açayım. Bakın bir, iki ve üç. Baş, orta ve sona yaptık. Şimdi en baştaki ve en ortadakini şöyle ikiye katlıyorum, birleştiriyorum. Aynı. Şöyle şu iki tarafını şöyle eşleştiriyorum. Yine aynı şekilde alt noktam yirmi birdi. Hemen en ortayı buluyorum. Şu. Buradan itibaren on tane sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Aynen bu şekilde. Hemen buraya ipimi sabitleyeceğim hızlıca. Evet arkadaşlar, ipimi buraya sabitledim. Yine aynı şekilde yirmi bir zürafayla e, dağımın en alt kısmını oluşturuyorum. Sonrasında da dağ yapımıyla devam ediyorum. Ve son bir tane kalan e, dağımızı ayarlayıp videomuzu bitireceğiz. Evet sevgili hanımlar, hemen bu aradaki dağımızı da bitirdik. Şimdi son dağımızı yapmaya geçiyoruz. Yine ortadaki ve en başta yaptığımız dağ modelini şöyle eşitliyorum. Bu şekilde şöyle şurasını eşitledikten sonra yine aynı şekilde diğerlerinde yaptığımız gibi en uç noktayı buluyorum, ortayı. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu gözemeden yapmaya başlıyorum.
Şu tarafa doğru hemen açıyorum. Kaybetmemek adına ilk düğümünüzü hemen yapın arkadaşlar. Evet. Ve son son ee, dağ modelimi yapıp hemen ütüledikten sonra da çiçeklerimi takarak havlumu bitiriyorum arkadaşlar. Evet sevgili hanımlar, böylelikle e, havlumuza nasıl dağlarımızı ayarladığımızı sizlere göstermiş oldum. Şimdi bundan sonrasında ütü yapacağım ve hemen şöyle göstereyim size. Şöyle. Ee, evet fazla. Şu şekilde arkadaşlar e, motiflerimi yerleştireceğim arasına. Bu büyük havlumdu. Bu da küçük havlum. Küçük havlumu ütüledim. Şu şekilde. Hemen arkasından da e, güzelce poşetleyeceğim ve tamamlamış olacağım arkadaşlar. Bu havlu dağ modelini denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bu şekilde dilediğiniz gibi e, istediğiniz dağ modelini istediğiniz havluya e, eşit olarak yerleştirebilirsiniz. E, videomu beğenmeyi, takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Herkese kolay gelsin.